Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuçlu patatesli bir poğaça yapacağız. Böyle bir içerikle karşınıza gelmemin sebebi, geçenlerde bir arkadaşım mesaj attı. Dedi ki biraz da etsiz tarifler yap. Kendisi et yemiyor. Bu tarif benden ona gelsin. Onun için bugün havuçlu patatesli bir harç hazırlayacağız. Ve bu harcımızla birlikte bir poğaça yapacağız. Öncelikle size poğaçamızın hamuru için malzemelerimi sayayım. bir buçuk su bardağı ılık suyum var. bir su bardağı sıvı yağım var. Daha sonra iki çorba kaşığı, yani iki yemek kaşığı toz şekerim var. bir buçuk tatlı kaşığı tuzum var. Ondan sonra iki yumurtam var. Ama bir tanesinin sarısını şu şekilde ayırdım. Bunu üzerine sürmek için kullanacağız. Yani iki beyaz bir sarı hamurumuzun içine girecek. Daha sonra bir paket instant mayamız var. Bu şekilde küçük paketlerle almazsanız da bir tatlı kaşığı dolusu instant maya gerekiyor. Büyük paketin içinden koyacak olursanız da bir tatlı kaşığı aklınızda bulunsun. Son olarak da altı yedi su bardağı unumuz var. Aslında aldığı kadar un diyor birçok tarifteki gibi. Ama altı yedi su bardağı alıyor hani genel olarak. O şekilde de yapabilirsiniz. Ben ölçmek istemiyorum diyorsanız. Zaten şimdi koyarken de göstereceğim size. Genel olarak hamurumun malzemeleri bu şekilde. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Şöyle hamur yoğurma kabımda çıkardım. Normalde hamur yoğurduktan sonra bir buçuk iki saat streç filmle ve sıcak bir şeye sarıp bekletmeniz gerekiyor. Ama bu Tupper'ın bir hamur yoğurma kabı. Vardırsa sizlerde de gerek yok böyle işlemlere, biliyorsunuz. Bunu yoğurup kapağını kapatacağız. Kapağını attığı an hamurumuz hazır demektir. Şimdi öncelikle suyumu dökerek başlıyorum. bir buçuk su bardağı ılık suyumu ilave ettim. En son ununu koyacağız. Daha sonra sıvı yağımızı döküyoruz. iki çorba kaşığı toz şekerimi döküyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu döküyorum. iki yumurtamı koyuyorum. Bir tanesinin sarısı yok biliyorsunuz. Bunun üzerine mayamı koyacağım. Şöyle mayamı döküyorum. Şimdi malzemelerimi ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Unumu eklemeden önce mayam aktif hale gelsin diye. Şöyle bir ezeyim iyice. Şimdi yavaş yavaş ununu ilave edeceğim. Yavaş yavaş dedik ama ben şöyle bir iki üç bardak dökeceğim önce, yoğuracağım. Ondan sonra birer bardak birer bardak. Birinci bardağımı döktüm. İkinci bardağımı döküyorum. Üçüncü bardağımı döküyorum. Şimdi neredeyse dört bardak un koydum. Önce şöyle bir karıştıracağım kaşıkla. Daha sonra elimle yoğurmaya girişeceğim artık. Daha sonra yavaş yavaş un ilave etmeye devam edeceğiz. Öncelikle şu kaşıkla bir karıştıralım. Daha sonra yoğuracağız. Yumuşacık bir hamur elde etmemiz lazım. Tabiri caizse kulak memesi kıvamında. Her zaman kullanılan tabir. O şekilde o kıvamda bir hamur elde edeceğiz.
Tamam, yeterince kaşıkla karıştırdım. Şöyle kaşığımı sıyırıyorum. Zebil olmasın üstündeki malzeme. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, daha çok cıvık. Daha un istiyor arkadaşlar. Hemen hemen dört bardak koymuştuk. Şöyle beşinci bardağımı koydum. Hatta bu beş bardaktan azdı. Şöyle şunu da ilave edeyim. beş bardak oldu diyebiliriz. Yavaş yavaş yoğura yoğura yine ekleyeceğiz. Ben bir yoğurayım. Size en son kaç bardak koyduğumu söylerim. Şöyle yoğurayım. Yoğurduktan sonra size kıvamını göstereyim. Evet, şöyle hamurumu yoğurdum. Tam kıvamı istediğim gibi yumuşacık bir hamur oldu. Bakalım şimdi bunu bir buçuk iki saate yakın bekleteceğiz. Kapağını atarken de çekebilirsem size de gösteririm. Şimdi kapağını kapatıyorum. Bu şekilde havasını aldırıyorum. Ve bunu dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi biz içini hazırlayalım birlikte. Poğaçamın içi için gerekli olan malzemelerse üç patatesti ama benim patateslerim küçük olduğu için ben dört tane kullanacağım. Havuç da aynı şekilde iki taneydi ama havuçlarım da küçük. Eğer sizin havuçlarınız büyükse siz iki tane kullanabilirsiniz. iki tane soğan. Bunları sıvı yağda kavuracağız ve sadece tuz ekleyeceğiz. Şimdi hepsini rendeleyeceğim. Soğanı da patatesi de havucu da rendeleyeceğiz. Daha sonra beraber kavuracağız. Malzemelerimi yıkadım. Şimdi rendelemeye geçeceğim. Rendelemeden önce size soğanı neyde rendelediğimi göstermek istedim. İlk olarak soğanı rendeleyeceğim ki o hafif kavrulurken ben diğerlerini de rendelerim. Soğanı bu ismi mini şefti diye hatırlıyorum. Bunu da rendelemeyi tercih ediyorum. Hem gözü daha az yakıyor kapalı olduğu için, hem de diğer rende gibi elinizi kaptırma ihtimaliniz yok. Tabi diğer sebzelerde bu kullanışlı olmaz. Patates ve havucu mecbur klasik rendede rendeleyeceğiz ama soğanı bunu da rendeleyeceğim. Size de göstermek istedim. Bu Tapar'ın bir ürünü ama şey muadilleri de var artık piyasada. Muhtemelen birçoğunuzun haberi vardır zaten böyle bir cihazdan da. Yine de bilmeyenler olabilir, duymayanlar olabilir. Onun için göstermek istedim. Çok pratik, çok kullanışlı bir ürün. Siz de soğanı normal rendede rendelemek istemiyorsanız bu tarz bir ürün edinebilirsiniz. Bakın bu şekilde çoktan rendeledi. Tavamı ocağa aldım. Yağımı ekledim. Şimdi rendelediğim soğanları ilave ediyorum. Kısık ateşte şu an. Soğanlarım hafiften kavrulurken ben de kalan soğanlarımla diğer malzemelerimi rendeleyeceğim.
Şimdi rendelediğim havuçları ilave ediyorum. Son olarak da patatesleri rendeleyip ilave edeceğim. Büyük bir tava çıkardığımdan korkuyordum ama yeterli olacak galiba. Bir an kestiremedim malzemeler ne kadar olur, ne kadar yer kaplar. Yine kısık ateşte devam ediyorum. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi de patateslerimi rendeleyeyim. Onları koyalım. Evet, soğan ve havuç yeterince kavruldu. Şimdi patateslerimi ekliyorum. Bunları da bir miktar kavuracağız. Ondan sonra tuzunu ekleyeceğiz ve içimiz hazır olacak. Soğumaya bırakacağız. Şimdi karıştıralım. Evet, bunlar artık güzelce kavrulsunlar. Ve şu sebze renkleri bir tek bana mı çok güzel geliyor? Böyle çok canlı. Sizce de çok güzel değil mi? Böyle sebzeleri tavaya koyduğumuz an oluşan görüntü hep bana bir görsel şölen gibi geliyor. Artık yeterince kavruldular diye düşünüyorum. Tuzunu ilave edeceğim ve kapatacağım. Bir kenarda soğumaya bırakacağım. Hamurumuz mayalanınca tekrar devam ederiz tarifimize kaldığımız yerden. İç harcımızın da bu sürede zaten soğuması lazım. Hamur mayalanana kadar bu da soğumuş olur. Zamanlamamız iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle şu büyük tuzlukla ilave edelim. Çünkü çok ekleyeceğiz. Bu kadar yeterli olur herhalde. Şöyle karıştıralım. Mis gibi koktu. Tamamdır. Altını kapatıyorum ve bir köşede soğumaya alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum mayalanmış. Bayağı bir saat geçti. Şimdi bu hamuru açacağız. Ondan sonra bardakla böyle halka halka düzgünce şekil vereceğiz. İçlerini koyup yuvarlak bir tepsiye büze büze koyacağız. Ben size tüm aşamaları çekeceğim. Böyle anlatınca çok belirmiyor insanın kafasında. Şimdi hamurumuzu ikiye bölelim ve açalım. Güzel de mayalanmış, yumuşacık olmuş. İkiye bölmeyelim ya da öncelikle şu parçayı bir açalım. Diğerlerini de daha sonra açarız. Şöyle hamur matımı serdim. Biraz unladım yapışmaması için. Hamurumu bunda açacağım. Merdane yardımıyla. Ben size açıp göstereyim. Hamur açma konusunda kardeşim devreye girdi. Ben biraz beceriksizim de bu konuda yapamadım. Şimdi o açacak. Hamuru bu şekilde açtık. Şimdi böyle bardakla yuvarlak yuvarlak keseceğiz. Şimdi şu şekilde bardakla kestiklerimiz böyle oldular. Bunları içlerine koyuyoruz tek tek. Hemen size bir tane yapılışını göstereyim detaylıca. Daha sonra yap- yaptığım halini tepsiye dizerken görürüz birlikte. Şu şekilde koyuyoruz iç harcımızı. İki yanından böyle kapatıyoruz. Ortası açık kalıyor. İki taraftan böyle kapatıyoruz, büzüştürüyoruz. Şöyle şurada yaptıklarımızı göstereyim. Daha rahat anlayabilirsiniz. Şimdi bir tane daha yapalım. Kaldırıyoruz kenarları. İki ucundan büzdürüyoruz. Bu kadar basit.
Şimdi böyle yuvarlak bir tepsiyi yağladım bolca. Tepsinizin yuvarlak olması önemli. Şimdi buna tek tek dizeceğiz. Ortadan başlıyoruz. Bu şekilde dize dize tepsiyi dolduracağız. Normal kare ya da dikdörtgen tepside yapılır mı bilmiyorum. Biz yuvarlak tepside yapıyoruz. Bence yuvarlak tepside olması önemli. Şu şekilde dize dize gideceğiz. Ben size dizdikten sonra tüm tepsiyi de göstereceğim. Son halleri böyle oldular. Bu şekilde sıkıştıra sıkıştıra dizdik tepsiye. İçini bol koyduk. İçi bol olunca daha güzel oluyor. Eğer deneyecekseniz siz de içini bol koyun. Daha lezzetli olur. Bu şekilde tepside yirmi beş dakika dinlenecekler. Dinlendikten sonra yine yirmi yirmi beş dakika yüz seksen iki yüz derece fırında pişireceğiz. Çok pişmemesine dikkat edeceğiz. Çünkü çok piştiğinde sertleşebiliyor. Onu siz fırınınıza göre ayarlarsınız. Şimdi dinlendirelim. Ondan sonra yumurta sarısını sürelim üzerlerine. Pişirirken tekrar görüşelim. Yeteri kadar dinlendirdik poğaçalarımızı. Şimdi yumurta sarımızı süreceğiz. Bu arada yumurta sarısının içine biraz yoğurt suyuyla birazcık da sıvı yağ ekliyoruz. O zaman daha yumuşak oluyor. Böyle kalıp gibi, yumurta gibi durmuyor. Ben o görüntüyü sevmiyorum çünkü. Şimdi kenarlarına böyle böyle süreceğim. Normal bildiğimiz poğaça yumurta sarılaması. Şimdi poğaçalarımı fırına götürüyorum. yirmi iki dakika yüz seksen dereceye ayarladım. Çünkü fırınım da sıcak. Üst rafa koyduk biraz. Balkonun bir üstü. Şöyle kapatıyoruz. Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Güzelce kızarmışlar. Böyle yumuşacık bir poğaça. Bu poğaçanın sert olmaması için açarken çok unlamamak gerekiyor. Ondan sonra hamurunun çok ince olmaması gerekiyor ki böyle puf puf yumuşacık olabilsinler. Benim bunda en çok sevdiğim şey böyle birleşiyorlar ya, ayırıp ayırıp tek tek yemeyi çok seviyorum, böyle çekip çekip. Bıçak falan gerekmiyor bunda. Şimdi çok sıcak gösteremiyorum o yüzden. Soğuduğunda gösteririm olmazsa. Bu şekilde güzel bir tarif, lezzetli bir tarif. Umarım sizler de denersiniz. Denerseniz de beğeneceğinizden eminim. Çünkü yiyen herkes çok seviyor bu tarifi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve beni desteklemek için de kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.